Biz buraya ne verelim? Jhin almışlar. Seraphine almışlar. Bir eş daha vermek isterim de bir Xayah mı versek? Kai'Sa, Lucian. Xayah lockladım ya. Xayah lockladım. Ne yazmışsınız ki? Tam bakamadım. Siz yazıyorsunuz ya. Yazdıktan sonra da bir düşünme sürecim oluyor benim. Hani karşı takıma nasıl olur falan filan böyle bir. Direkt de locklamak istemiyorum orada yazılanları. Buff 7 ya Twitch. Twitch'in buff 7'ni bilmiyorum oğlum ben. 3 gündür falan LoL oynamıyorum. 3-4 gündür.
Gel o zaman sana göstereyim bu güzel buff'ları sana.
Oo, support AP Twitch mi diyorsun?
Ama kanka killleri alıyorum. Rabadon, Nashor bittikten sonra gerisi senin olsun.
Tamam. Rabadon Nashor başka. 3 4. item'a kadar killer sende o zaman.
<laughs> Yok kanka.
4-5'e doğru ben almaya başlarım kanka. 35'e doğru falan.
Nashor, Rabadon yetiyor.
Tamam, iki tane Rabadon Nashor itiyorsa tamam, sıkıntı yok.
Aynen.
<laughs>
Ya 7000 gold benden mi önemli?
Yok canım.
There's a distance between us. It's getting.
Mad ne demek? Mad deli demek. Böyle çılgınlık demek.
Kızgınlık.
Aynen.
Kanka bir Q atma, ben de geliyorum eve bir saniye. Kaçırdım herhalde ben buff. Tamam geldim.
İkiye aldın gibi. Bayağı bir dövdüm o çocuğu.
<laughs>
Ölmedi mi de oynuyoruz lan bu oyunu.
Kanka ne güzel geldiler ya lan, çok güzel geldiler. İçimden diyordum kanka tam geldiler derken sen zaten flash koydun.
Let's go. Güzel bir base. Aha. Atamadık base'i. Teleport atsa free kill'i var bu arada bizim çocuğun ya. Şimdi burada bir aynen pembeyi de alalım orada, sen bir rahatla.
Burada pembe var sanki ya.
Kanka onu bir korkutma, ben bayıldım aşağıya bana ejderde.
Öldürdüm AD'yi.
Victors are the sole
Shyvana geliyor 5 level. Shyvana'yı da öldürürüz.
and the right power.
Ben iyiyim.
Mid de geliyor herhalde.
O Ornn ulti atmaya geliyor aynen. Tüm oyun gene bizde ya. Herkes bizde.
They say I don't know when to.
Çıkmaz mı ya? Shyvana'sı uzakta bunun. Ya koydum ki ikisini de.
Flash'ı yok kanka.
I never walk into a trap unprepared.
Diğeri akıllılık etti. Jhin W'su yer miyiz lan?
I hate flowers. Tiny space, but big in there.
Tamam yemedik, güzel.
Bunu dive'larsın bence ya.
Üzerine kill aldın sen.
To stab them. So I do.
Buna bir dive attık da dive'a koydum ben onu.
Kanka yaptın ya onu. Heal yok ha. Heal'la basmış. Heal'la basmış. Bir tek flash'ı var, haberin olsun. Oy kanka ayrı bir klasman.
Buna da attık ki dive'ı. Yani. Olsun. Olsun. Gene not bad. Nice dodge. Yürüyorum ben de sana doğru.
We Vastaya are only half of our full glory. Party days are my favorite.
Şimdi sende sıra. Piç kurusu seni, gel buraya.
Zed de kapatıyor kanka. Kaçamaz gibi ya gencim orada. <laughs> Ayağa gücüne bak. <laughs> Kuleye de vermez şimdi.
Our Vastayan essence fades with
Yatınlar aşağıya.
Şey bitti.
victors are the sole authors of history and write ours.
Kaçtı kanka.
Şöyle bir şey yaptım.
Öldü mü?
Flash'e vurdum bir tane ama bakalım zehrim vurur mu o kadar.
Shyvana top side'da.
Serap'ın ulti bakabilir, onu unutma da. Aa, cana bak.
All women desire a con, like they know what to do with it.
Kanka TP geldi.
TP mi geldi?
Sometimes I have to watch my own back.
Ben kuleyi açıyorum kardeş.
Quit crying!
Kuleyi aldım geliyorum kanka yavaştan.
Gel Jhin de senin a**ına koyacağım Jhin, gel. Koyamadık.
Magic is not some river that you channel.
Ulan cine öldük bir de.
My feather? Oh.
Kanka bir AD carry'nin 14 saniye görünmez olması sence de çok saçma değil mi?
Aşırı.
Thousand cuts.
Onun yiyeyim. Gale Force'u bastım yanlışlıkla. NT NT, it's fine, it's fine, it's fine. It's fine guys, it's fine, it's fine. Bu hikayede yanan Twitch oldu.
Ve jungle açısından ne diyorsun?
<laughs>
Ya gençler bana Buffy Buffy. Şu ejderi bir... Yok, jungle falan mid pushluyor ya.
Abi amık jungle'ları neredesin ya? Amık jungle'ları.
When I dance,
Hayvanı yoruyor kanka biraz hasar konusunda.
Shyvana bitirmiş ya oyunu.
Yani Gragas Allah belanı versin ne diyeyim başka.
thanks for the dance. They're back.
Bunların baronu alacak çok damage'leri. Gerçi Shyvana'ları var ya, alırlar gene. Dördüncü direkt fight olacak 50 saniye. Jax'e ihtiyacımız olacak. Ha, burada fightlamazsak open'ı veririz zaten Fire Soul'uyla Malphite'a karşı.
Is never on my to-do list.
Gelsene evladım, kardeşim benim. Canımın içi gel. Ha. Helal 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 nice. O ne oğlum?
Ne komboymuş ya öyle.
FF game. Unlucky, go next.
Kanka vermeyelim, oynayalım biraz daha ya. <laughs> Benim lose bayağı kötü oluyor. Biraz daha savaşalım belki taşırız.
Aa, tamam. Ya en azından kanka, en azından Zed almasaydı da adamlar Malphite onu Shyvana falan çekmeselerdi ya.
Nasıl ittirsin ki oğlum?
Keşke. O ne lan, stun bile atamıyor herif.
Yani biçim adamlar ya.
Uzi mouse kullanıyor. Twitch Kog'Maw vuruz. Jungle diff ya bu maç. Jungle diff'i verdik.
Kanka Zed niye gelmiyor? Bence Ornn bizi çok yordu ya. Shyvana gene bir şey yapmadı.
Evet, Ornn da yordu. Bota arka arkaya geldi çocuk. O ne oğlum bu? <laughs> Yenemezsin ya her oyunu. Yapacak bir şey yok. Yenemezsin yani her oyunu. Bu oyunda A lot of dogs geldi yani. Maymunlar geldi bu oyun. Kaybettik. Bir de 7-8 kill aldık early'de botta. Rip. Anlı ki.